Arkadaşlar, Mir ve Mira'nın maceralarına hoş geldiniz. Mir ve Mira bugün oyun parkındalar. Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Yes, buraya.
Mir Mira'yı sallıyor şu an.
Hızlıca.
Mira, Mir'in hızlıca onu sallamasını istiyormuş.
Fırlayacağım.
Mir onu bırak, Mir bırak. Salla, bırak, evet. Çok süpersiniz. Mira, ne hissediyorsun? Güzel mi? Sen az önce dedin ki gökyüzünde bulutların üstünden kayıyorum sanki dedin, değil mi? Bir daha söylesene, sen kaya salıncakta sallanırken. Ha? Evet. Gökyüzünde bulutların üstündeymiş gibi hissediyormuş. Mir, sen nasıl hissediyorsun? Okuldan geldin, iyi misin?
Ne zaman, ne zaman geldi bu?
Ne zaman geldi? Ne zaman geldi?
Kan yakında söyleyebilirsin.
Çılgınlar gibi eğleniyorlar. Mir Mira'yı sallıyor. Mir, sen de kaymak ister misin? Mir, salıncakta sallanmak ister misin? Sen de geç.
Abi mavi bir mavi.
İkinizi de sallarım ben.
Mavi çok güzel oldu. Tabakları çok güzel. Ben odasında değilim.
Kabakları.
Ben kendi odamdayım.
Babası, bunları sallar mısın?
Çünkü baba duydum.
Evet.
Salla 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 salla. Hiç sallamıyorsun mu?
Hızlıca çok çok sallanmak istiyorum.
Bana çok güzel fırlat.
Hadi uçur onları.
Kendime atacağım şimdi. Kendime atacağım. Kendime atacağım.
Sen nasıl gidiyorsun öyle üçgen? Ay, çarpışacaklar. Bunlar deli deli sallanıyorlar. Eğlenceli mi Mir? Çarpmayın birbirinize. Çarpmayın sakın. Aa, çarpmak üzeresiniz.
Çok dayandım.
Çarpışan salıncaklar.
Sırı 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 ak. Dayak sırı ana bir sırı.
Aa, yüzüme değecek.
Sırı.
Neredeyse yüzüme değecekti.
Bu üç sırı. Bu dört sırı.
Hayır.
Bu beş sırı.
<laughs>
Bu altı sırı. Bu yedi sırı.
Çok salla, çok salla, çok.
Bu sekiz sırı.
Çok salla.
Bu altı sırı. Yedi sırı. Bu sekiz sırı. Bu da on sırı.
Çıldırdı bunlar. Mir çıldırdı galiba.
Sana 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 sana.
Bırak elini.